Evet arkadaşlar. İslam'da ibadet ahlak ilişkisi. Ahlak ne? Önce bir ona bir bakalım. Bir toplumda makbul ve iyi sayılan davranış kuralları, iyi davranışlarda bulunup kötü davranışlardan sakınmak. Yani arkadaşlar kısacası neymiş? İyi işler yapmak ve kötü şeyler yapmamaya çalışmak, bunun için uğraşmak, bunun için çabalamak, ahlaklı olmayı olmak demekmiş. İbadet, ibadetlerin farz kılınışının önemli hikmetlerinden biri de ibadetlerin kişinin ahlakına, dolayısıyla hem kendine hem de topluma yönelik olumlu etkisidir. Yani arkadaşlar, ibadetlerin farz kılınışının önemli hikmetlerinden biri diyor. Hikmet ne biliyor musunuz? İlahi gaye, gaye, amaç, yani fayda. Yani ibadetlerin farz kılınışının nedenlerinden bir tanesi de, bir faydası da neymiş? O ibadetlerin kişinin ahlakını düzeltmesiymiş. Hem kendininkine hem toplumununkine olumlu bir etkisi varmış. İbadet insanları ruhen olgunlaştırır, ahlaken de güzelleştirir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz imanın ve ibadetin güzel ahlak olarak hayata yansıması durumunda karşılığının cennet olacağını söylüyor bize arkadaşlar. Yani imanımız, yani inancımız ve ibadetlerimiz, yani uyguladıklarımız eğer ki ahlakımıza güzel bir şekilde yansımışsa o zaman karşılığı cennet buyuruyor hadis-i şeriflerinde ve başka bir hadis-i şerifinde de böyle olmadığı zaman, yani ibadet, iman var, ibadet var ama hiçbir şekilde ahlaka yansımamışsa o zaman bu kişi için ne diyor? Müflistir diyor. Yani iflas eden tüccara benzetiyor bu kişiyi. Yani ne diyor? Eğer ki diyor böyleyse bir kimse ahirette bu ibadetlerle gitmiş ama aynı zamanda şu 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 ahlaksızlıklarla gitmişse o zaman ne yapıyor? Kendi hakkını karşı tarafa veriyor. Karşı tarafında bütün günahlarını üzerine alıyor ve en sonunda da cehenneme gidiyor. Hadis-i şerifi birazcık böyle mealen bir toparlamış oldum.
Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bakın arkadaşlar, iman ve güzel ahlak aynı cümle içerisinden ve en ahlakı iyi olan en imanlı olanmış. Yani ahlaksız olan birinde demek istiyor ki aslında ahlaksız olan biri mümin olamaz. Mümin ahlaklı olmak durumunda demiş oluyor. Bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Yani neymiş? Peygamber Efendimiz zaten bu dini getirirken güzel ahlakı tamamlamak için. Yani din eşittir güzel ahlak arkadaşlar. Sadece iman ettim ve ibadet ettimle olmuyor. Ahlaka yansıması gerekiyor. Peki ahlaka nasıl yansır? Mesela namazın ahlaka etkisi nedir arkadaşlar? Allah'ın Allah'ı sürekli hatırlıyor olmak ve onu asla unutmuyor olmak. Yani beş vakit namaz kılıyorsanız eğer birazdan namaz kılacaksınız, hatırınıza gelecek Allah-u Teala. Dolayısıyla ne yapamazsınız? Kötü iş ve eylemlerden uzak durmanız gerekiyor. O kötü iş ve eylemleri yapamazsınız. Birazdan Allah'ın huzuruna çıkacaksınız ve bunu e, bunu yapabilecek durumda mısınız? Ona bakmanız gerekiyor. Arkadaşlar bir de neydi? Kibri yenip alçak gönüllü olmayı sağlıyor namaz. Neden? Çünkü secdeye gittiğinizde tamamıyla yere eğiliyorsunuz ve ne diyorsunuz orada aslında? Secde ne demektir arkadaşlar? Ben bir hiçim demektir. Kibrini orada yenebiliyor olman lazım. Kibirli insan namaz kılamaz arkadaşlar. Yani namazında en azından şuurlu olamaz. Şuurlu bir şekilde namaz kılamaz. Ben, ben bir hiçim, senin kapına geldim diyebilmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Öyle yatıp kalkmakla olmuyor bu işler. Gerçekten de şuurlu bir şekilde namaz kılmak istiyorsak kibrimizi yenmemiz gerekiyor ve alçak gönüllü olmayı başarabilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda namazın ahlaka bir diğer etkisini zamanı planlamak ve onu verimli kullanabilmek. Yani nedir? Siz gününüzü beşe bölüyorsunuz. Belli zamanlar içerisinde namazları kılmanız gerekiyor. Dolayısıyla siz bütün planlarınızı buna göre yapıyorsunuz. Dışarıya çıkacaksanız ve sonrasında namaz kılma imkanınız olmayacaksa ona göre önceden kılıyorsunuz, çıkıyorsunuz veya ona göre eve yetişecek şekilde geri geliyorsunuz ve o arada da zamanınızı dolu dolu geçirmek durumundasınız. Yani onu verimli kullanmayı öğreniyorsunuz.
Başka cemaatle namaz kılmanın ahlaki etkisi nedir? Toplumsal açıdan bir ve güçlü kılar. Yani nedir arkadaşlar? Cemaatle namaz kılındığında, bütün insanlar bir araya toplandığında aslında orada bir güç gösterisi olmuş oluyor değil mi? Birlik ve beraberlik sağlanmış oluyor. Bütün cemaat bir araya gelmiş oluyor. Hiç olmadığı kadar e, kalabalık bir topluluk bir araya gelmiş oluyor. Ve burada ne oluyor? Sosyal dayanışma güçlenmiş oluyor arkadaşlar. Sosyal dayanışmanın güçlenmesine vesile olmuş oluyor. Ve aynı zamanda kaynaşmalarına da katkı sağlıyor. Peki kaynaşma neden bu kadar önemli arkadaşlar? Çünkü birbirlerinin fikir ve sevinç, fikirlerini, sevinç ve üzüntülerinden haberdar oluyorlar. Kimin borcu var, kimin çocuğu evlenecekmiş, kimin çocuğuyla bir sıkıntısı var, işte kimin ilmi bir konuda nasıl bir fikri varmış, senin ufkunu belki genişletebilecek, değil mi? Bunlardan hasbihal edince, muhabbet edince bunlar ortaya çıkıyor ve ne oluyor? İster istemez kaynaşma sayesinde o muhabbet artıyor ve ne oluyor? Sevgi, saygı artıyor arkadaşlar. Zekat. Zekatın ahlaka etkisi nedir arkadaşlar? Bencil olmamayı, yani malını başkalarıyla paylaşabilmeyi öğreniyorsunuz. Mal ve servet edinme tutkusundan kurtuluyorsunuz. Başkalarının dertleriyle dertlenmeyi, ihtiyaç sahiplerini gözetme, gözetmeyi öğreniyorsunuz. Yani aslında ben değil de biz demeyi öğretiyor değil mi? Ben değil biz demeyi öğretiyor zekat. Mal ve servet edinme tutkusundan kurtarır. Nedir bu? Stokçuluk yapmamak yani değil mi? Günümüzde çok fazla olan bir şey bu korona yüzünden. Halbuki nedir? Bizler stok yaptığımızda başkaları bundan mahrum kalıyorlar. O yüzden bizler daha bütüncül düşünmemiz gerekiyor ve stok yapmamamız gerekiyor. Rızkı veren Allah'tır sonuçta. İnsanlar arasında sevgi ve saygıyı arttırır. Neden? İster istemez bu zekat verirken alan da memnun, veren de memnun misali. Veren içi bir huzur doluyor. Birine bir iyilik yapmış olmanın verdiği huzur, karşı tarafta bir ihtiyacı giderildiği için karşı tarafa minnettar oluyor. Dolayısıyla sevgi, saygı artıyor. Yani sosyal dayanışmayı yine arttırıyor zekat.
Oruç arkadaşlar. Oruç nedir? Yeme içme arzusunu, şehvet ve öfke güdülerini kontrol etmeye katkı sağlar. Yani nedir? Bir şeylere hayır demeye, demeyi öğretiyor değil mi? Hayır diyebilmeyi öğretiyor oruç. Yani iradeni kullanabilmeyi ve sabırlı olmayı öğretiyor. Yeme içmeye, şehvete, öfkeye, normal zamanda çok kolay bir şekilde küfrederken Ramazan'da veya oruçluyken yapmıyoruz değil mi? Kendimizi kontrol etmeye, kendimize hakim olmaya çalışıyoruz. Neden? Orucumuza bir zarar vermesin diye, orucumuz kabul olsun diye. İşte eğer ki bizler kendimize hakim olmayı istiyorsak, iradeli olmak istiyorsak, eğer ki bazı konularda sıkıntımız varsa ve kendimizi birazcık e, kontrol etmeye çalışıyorsak, o zaman oruç bunun için çok iyi bir yöntem arkadaşlar. Aynı zamanda oruç empati kurma duygularımızı geliştiriyor değil mi? Fakirler ne durumda onu daha iyi anlayabiliyoruz. Veya işte aç kalmanın ne olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Tabi sonradan iftarda onun acısını çıkarmıyorsak. Elimizdeki nimetlerin değerini anlayıp şükretmemize de vesile oluyor tabii ki de. Çünkü açsız, açlığın, susuzluğun ne olduğunu birkaç saatliğine de olsa görüyoruz ve dolayısıyla e, elimizdeki olanlar için Allah'a şükretmemiz gerekiyor. Zaten ibadetin bir şeyi de neydi? Amacı da neydi? Allah'a şükretmekti. Şükretmeye vesile oluyordu değil mi ibadet? Bizim ibadetlerimiz Allah'a şükrümüzün ifadesi aslında zaten. Bunun dışında arkadaşlar neler var? Abdest mesela. Bu zamanda şu an yine korona ile ilgili abdest nedir arkadaşlar? Temiz olmayı sağlıyor ve hastalıklardan koruyor değil mi? Yani yine bize olumlu bir etkisi varmış. Veya hasta ve taziye evlerinin ziyareti nedir? Empati kurmayı sağlıyor değil mi? Ve yine sosyal dayanışmaya vesile oluyor. Bunların hepsi arkadaşlar ne yapıyor? Huzur ve güven ortamını sağlıyor. Son olarak arkadaşlar Kur'an'dan mesajlar. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayete bakalım. Ne buyuruyor Allah-u Teala? Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlarına, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, Namazı kılıp zekatı verenlerdir, verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar, darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanlarında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Takva arkadaşlar ne demek? Günahlardan kendini korumak, hatta şüpheli olan şeylerden dahi sakınmak. Neymiş? Günahlardan koruyor kendini, şüpheli dahi olsa. Yani bir konu hakkında tam bir bilgiye sahip değil, bu yasak mı değil mi emin değil. Madem emin değilim o zaman yapmayayım diyor. Tamamıyla sakınıyor yani günah işlemekten, günaha yaklaşmıyor bile. Takva sahibi buna deniliyor. Sizin kitabınızda muttaki diye geçiyor. Takva sahibi muttaki deniliyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi Bakara suresi ve yüz yetmiş yedinci ayeti de bir ayeti olarak biliniyor arkadaşlar. Bir derken bizim sayı olarak bildiğimiz bir değil, bir iki R ile, yani Arapçada iyilik, ihsan, doğruluk, itaat, günahsızlık anlamlarına geliyor. Aslında bununla ilgili bir hadis-i şerif yapmıştık bir, belki oradan hatırlarsınız sevgi konusunda. Arkadaşlar iyilik, doğruluk, itaat bunlar demekmiş bir deyince. Özellikle iyilik. Bu ayette geç, gerçek iyiliğin samimi bir iman, ibadet ve bunların neticesinde olan güzel ahlakla ilgili olduğu açıkça belirtilmiştir. Yani iyilik, iman, ibadet ve ahlakla ilgilidir diyor. İçinde iman, ibadet ve ahlakın olmadığı bir din anlayışının şekilcilik olmaktan başka bir önem taşımadığı ve şekilcilikte gerçek iyiliğe ulaşılamayacağı belirtilmiştir. Yani eğer ki iman, ibadet ve ahlak yoksa o zaman o din din değildir zaten, şekilciliktir sadece diyor ve o diyor o şekilcilik hiçbir önemi yok, İyiliğe ulaştırmaz diyor. Bu üçü olmadıktan sonra sen istediğin kadar uğraş, o yaptığın şey sadece şekilcilikten ibarettir diyor. Arkadaşlar son olarak baktınız herhalde resimlere.
Neymiş gerçek iyilik? Gerçek iyilik ise düşünce, duygu ve eylem bütünlüğü, bireysel ve sosyal hayatta etkisini gösteren somut bir davranıştır. Yani yaptıklarınız, söyledikleriniz, düşündükleriniz hepsi bir bütünlük içerisinde olmak zorunda ve bunu yansıtman lazım, görünüyor olması lazım. Sadece ben işte sana yardım etmek isterdim demekle olmuyor arkadaşlar. Elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Ve bunu da Allah rızasını gözettiğimizde ne oluyor? İbadet oluyor aynı zamanda. Hem birine yardım ediyorsunuz, iç, içinize huzur kaplıyor, rahatlıyorsunuz, seviniyorsunuz birine yardım ettiğiniz için. Hem de Allah rızası için yaptığınızda ne oluyor? İbadet olmuş oluyor. Yani kat kat sevap olarak bir de size geri dönüyor arkadaşlar. Evet, neymiş arkadaşlar yani? İbadet, iman, ibadet ve ahlak. Bunların üçü bir arada olması gerekiyormuş. Biri diğeri olmadan olmuyor. İman anca ibadet edersen ortaya çıkar. İbadet etmeyince sadece iman ne oluyordu arkadaşlar? İyi hatırlarsınız, neydi? Eğer ki iman ettiğin gibi yaşamazsan yaşadığın gibi iman etmeye başlarsın. Dolayısıyla iman ettiğimiz üzere yaşamamız gerekiyor, ibadet etmemiz gerekiyor ve bunlar da ahlakımıza yansıması gerekiyor. Bunları yaptığımız halde eğer ki ahlakımız güzelleşmemişse demek ki biz bir yerlerde bir şeyleri yanlış yapıyoruz demektir arkadaşlar. Yani şuurlu değiliz demektir. Bilinçli değiliz. Bilinçli olmamız gerekiyor ve bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Araştırmamız gerekiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.